Çorum Minia diye bir yere geldim. Burada Çorum'daki önemli eserlerin minyatürleri sergileniyor. Şehir merkezinde gördüğüm Saat Kulesi, Veli Paşa Hanı, Çorum Müzesi ve daha birçok tarihi yapı, Ulu Cami gibi yapıların burada minyatürleri sergileniyor. Çok güzel bir yer olmuş. Ben de burayı gezdim. Burası Çorum merkezde Millet Bahçesi'nde bulunuyor. Gayet de güzel bir yer. Keyifli. Burası da Sungurlu Saat Kulesi. Sabah gezdiğim yer. Burası İskilip'teki kaleymiş. Oraya gitmedim tabii ki. Daha sonra bu şekilde birçok yerin minyatürü burada sergileniyor. Bence çok da güzel bir yer olmuş. Burası bildiğin Çorum'un özeti olmuş. Çorum'u kısaca özetlemek ve gezmek isterseniz buraya da uğramanızı tavsiye ederim.